Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Benim ayılar yine geldiler. Şöyle buraya uzandım ki beni fark etmesinler. Şurada taze yonca var. Oraya gelecekler. Biri şurada duruyor. Diğeri de çalının arkasında. Danalar da hemen burada yatıyor. Yani aramızda üç yüz metre gibi bir mesafe var. Diğeri de çalının arkasında çıkıyor. Bunlar daha ufaklar arkadaşlar. Bir yaşında e, bir e, yavrular. Yani anneleri daha bunları kendi haline bırakmış. Bugün hava serin. Yonca'ya gelecek, otlayacak. Bizim hayvanlardan daha istekliler otlamak için. Evet, orada çıktı. Yine de temkinli. Bizim yani kokumuzu alıyor büyük ihtimalle. Hayvanları çok fazla umursamıyor. Aslında e, yani hayvanlardan zarar gelmeyeceğini biliyor. E, en büyük tehdit insanoğlu. Hayvan da onu biliyor yani. Büyük ihtimalle benden dolayı daha tedirgin duruyorlar. Ayağa kalktım mı beni görünce kaçarlar. Ha, orada otluyorlar ya. Yazık, otlasın hayvanlar. Bayağı yakın, aramızda şöyle küçük bir dere var arkadaşlar. Yani telefonu zoom yapıyorum ama çok şey değil. üç yüz metre gibi bir mesafe var. üç yüz dört yüz metre kadar.
Bugün bizim danaları tamamen sütten kestik sabah. Ee, danalar kaçtı gittiler köye. Emmediler diye moralleri bozuk. Bir tane dana kaldı. Ee, o kaldı diye aslında geldim. Bunları yani onu kurt kapma ihtimali olur çünkü küçük. Kendini koruyamaz. Zaten inekler de kaçtı geldiler. Şimdi hayvanların hepsi köyde. <laughs> Ya. Lan utanın lan, ayılar bile gelip otluyor. Siz boy beraber yatıyorsunuz. Ayıları da bunlara katacağım ki bizim hayvanları otlatmaya alışsınlar. Bak bak orada çaktırmadan bakıyor. Size çekeyim. Hem otluyor hem de kestir, çaktırmadan bize bakıyor. Şimdi kafasını çıkaracak orada. Adamı görünce geri kaçışlar da çok tatlı. <laughs> Ee, koşarken büyük ihtimalle zorlanıyorlar. Ee, nefes alışverişleri bana kadar geliyor yani. Ee, burada bizi zaten fark edince büyük ihtimalle bir aşağı yoncaya kayarlar. Gidip orada otlarlar. Ee, gerne şeyle sadece.
Geçen yılda şu kayaların içinde bir yuva yapmışlar arkadaşlar. E, pardon, geçen yıl değil, bir önceki yıl. E, yine böyle e, dişi moziklerim vardı. Artık ayı yavruları arasında kalmış. Mozikler orada e, akşam suya koşarak geliyorlar. Koşunca da oynuyorlar böyle. Fıncık atıyorlar. <laughs> Arasında kaldılar. O kadar masum bir şekilde birbirine sarıldılar ki böyle e, yani insan evladı gibi. O zaman çok güzel bir görüntüydü. Şu taşın üstüne çıksam daha mı aşağıda kalırız? Bizi gördükleri için çıkmıyorlar arkadaşlar. Şöyle rüzgarın tersi yönde gidelim ki görelim onları. Dereye aşağı belki de şeye gittiler. Altta da bir yonca var. Oraya da gitmiş olabilirler. Yok, orada diye. Bizi görmesin. Şu an bize bakıyor. Ayağa kalktı. Ulan diyor. Kimsin sen? <laughs> Lan! Kaçacak. Bu kaçsa diğeri de kaçacak. Hı. Bakın burunlarından ses çıkarıyorlar. Duyuyor musunuz bilmiyorum.
Alo. Gel hele gel. <laughs> Hadi yukarı gidiyorlar. Akşam gelin otlayın oğlum ya. Neyse arkadaşlar, çok da gözükmüyor. Daha yakına gelirse yine çekime devam ederim. Belli olmuyorlar. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.